Şimdi diğer mekanik bileşenleri inceleyelim.
Şu şekilde dörtgen parçalarımız mevcut.
Motorları hareket ettirirken orta kısımlarına takıp diğer parçaları hareket ettireceğimiz aks sistemi dediğimiz yapıdaki parçalarımız çeşitli uzunluklarda siyah ve gri renkteler. Genel olarak bütün parçaları birbirine bağlayacağımız mandal yapılarımız bu simetrik, iki tarafı da eşit olan parçamız. Kırmızı parçalar e, small motorlar üzerlerine taktığımız, bir kısmı çok kısa, diğer kısmı orta uzunlukta olan. Mavi mandallarımız ise uzun birleştirme parçalarımız. Yine çeşitli uzunlukta ve renkte düz bloklarımız mevcut. Şöyle hafif yatay L şeklinde, gri ve siyah olmak üzere iki renkteler. L tipinde bloklarımız mevcut. Yine gri ve siyah renkte. Küçük ikili ve üçlü parçalarımız. Bunlar yine çok farklı renkteler. Dişli yapılarını oluşturmak için çeşitli yarıçaplarda farklı dişlilerimiz mevcut. Palet oluşturmamız için gerekli palet parçaları, büyük dişli yapılar için parçalar, bazı bağlantı noktaları için gerekli parçalar, genelde küpleri oluşturmak için kullanacağımız parçalar bu şekilde. Yine sarhoş tekerleğimiz ya da avare tekerlek olarak adlandırdığımız parçalar da set içerisinde mevcut. Oluşturduğumuz paletlerin sürtünmesini arttırmak için, yere daha sağlam oturması için kullanacağımız plastik parçalar. Son olarak da çeşitli boyutlarda plakalarımız mevcut.